Selamlar YouTube. Bugün One Piece videosuna çekiyoruz. İlk video.
かつてこの 世の全てを 手に入れた男、ゴールド・ロジャー。
Bakalım. <clears throat> İlk defa oynayacağım oyunu.
彼の死に際に放った一言は、人々を海に駆り立てたという。
Gold Roger. Evet, ekibimizi kurmaya başlayacağız yavaş yavaş.
グラン ドラインの果てにある というワンピース。その宝を狙い、世界中の海賊が海へと乗り出した。
İşte
人々はロマンを追い求める。世は まさ に大 海賊時代。
animeye göre gidiyor diye biliyorum ama mesela ölen karakterleri kurtarabiliyoruz. Mesela Ace ölüyor, Ace'i kurtarıp takımımıza ekleyebiliyoruz diye duydum. Evet, korsan gemisi Shanks'ın.
もう連れてけなんて言わねえよ。自分でなることにしたんだ、海賊には。
お前なんかが海賊になれるか。
なる。
Sen korsan olabilir misin lan diyor.
俺はい つかこ の一味にも負けない仲間を集めて、世界一の財宝を見つけて海賊王になってやる。
Tabii ki de korsan kralı olacağız.
ほう、俺たちを超えるのか。じゃあ、
Al bakalım şapkayı. Oğlum al.
この帽子をお前に預ける。
Al bu asayı oğlum.
俺の大切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。
Getireceğiz getireceğiz.
怒りを上げろ。
Sakin ol.
尾を張れ。出発だ。
そして 少年の冒険は10 年後のこの場所か ら始まる。
Evet, bir korsanın macerası. Bakalım biz de korsan kralı olabilecek miyiz?
10年後。
10 yıl sonra
いやー、今日は船出日和だな。
açıldık suya.
まずは仲間集めだ。10人は欲しいな。よっしゃー、行くぞ。
Hadi gidelim.
海賊王に俺はなる。
Tabii ki de sen korsan kralı olacaksın kardeşim, sakin ol ya. Aha, Zoro. Episode 1.
かくしてモンキー・ディ・ルフィは幼い頃に出会った偉大な海賊。
Aa,
しかし海に出て間もなく遭難してしまう。太 平 志望のコビー は海賊をや がて一人が到着、強い仲間が欲しい。
aa, bu şey animedeki şey. Kobe ile beraber diğer Zoro ile karşılaşıyoruz.
俺は今一緒に海賊になる仲間を探してるんだ。
で、まさか縄をほどいてやるから力を貸せだの言い出。
Beni mi kurtaracaksın falan filan.
別にま だ誘うつもりはねえよ。お前悪いやつだって評判だが。
お前に逃がしてもらわなくても、俺は自力で生き延びる。1ヶ月ここに生きたまま突っ立ってりゃ解放さ。何が何でも生き延びて、俺は俺のやりたいことを成し遂げる。
Oo.
じゃあゾロが捕まった理由ってのは。
Burada yüksek ihtimalle
ええ、そのことであの人わざ。
kimin aldığını falan söylüyor.
ロロノア・ゾロの公開処刑は
ひどい話だが。
Ha, öldürülecek.
1ヶ月こらえれば。決めたぞコビー。俺はゾロを仲間に引き込む。
Ha, Zoro'yu bizim takıma katacağız.
そん時はそん時だ。
Tabii kurtarabilirsek.
俺、
Başlayalım.
よし、ゾ ロを仲間 に誘うぞ。
Sağ sol. Bu ne? Bu tuş neymiş? Tekme atıyor. Bu ne? Yumruk atıyor. Tamam. Böyle yaparsak ne oluyor?
おい、ここから先は立ち入り禁止だぞ。
Birazcık tuşlara öğrenmem gerekiyor arkadaşlar.
どけよ、俺はゾロに会うんだ。
Güzel güzel, tamamdır.
ロロノア・ゾロの仲間か。
Büyük parlayanlara gidelim. Aa, burada get karta.
<laughs> やれるもんならやってみろ。
Hadi yapabiliyorsanız yapın bakalım hadi. Come on man. Aa, Zoro. Ne yapıyorsun lan burada? Ha, tokatlayayım mı oğlum? <laughs> Güzel çıktı orada.
また来たのか。
Yine mi sen geldin la?
海賊の勧誘なら断ったはずだぜ。
俺は ルフィ、縄を解いてやるから仲間になって。
Aa, seni reddettim düşünüyorum. Hadi benim takıma kat.
話 聞いてんのかてめえ。
Beni dinliyor musun salak?
俺に はやりてえことがあるんだ。誰が好んで海賊なんて下道に。
別にいいじゃんか。お前もともと
世間でどう言われてるかは。
知るか。俺、そして俺から刀を返して。よ
何？タチは。
し、行ってくる。
Sadece
早く刀 を探さねえと。
Aa, çocuğun.
怪しいのは あっちだな。
Hiçbir şey göstermiyor nerede olduğuna dair. Misyon start. Ha, şurada parlayan bir şeyler çıktı. Onları da döveceğiz yüksek ihtimalle. Kamerayı biz ayarlayamıyoruz galiba arkadaşlar. Ben de ayarlamaya çalışıyorum ama kendi ayarlıyor. Bilginize. Birazcık dövdük. Hemen şuradan ilerleyelim.
大佐、ロロノア・ゾロの仲間らしき者が基地 に侵 入した模様です。
Şu sarı şey ne ya? Şu tuşa basınca ne oluyor? Bir şey olmuyor.
何？反逆者は皆殺しだ。
Ya, aa.
さっさと始末してこい。
Buradaki tüm tuşlar vuruyor. Bu niye vurmuyor? Aha.
ゴムゴムの
Ha, sarı şey de olunca vuruyormuş onu. Rifle. Gayet. Oha, tek attı la. Diğer sarı nerede? Şöyle.
ピストル。
Ne oldu lan? Nasıl yaptım ha? İşte tamam. Aldı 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 aldı.
おい、ゾロの刀はどこだ。
Nerede oğlum Zoro'nun kılıcı? Ha?
基地の武器庫に。
Şöyle buradan geldik.
武器庫にあるんだな。
Ulan var ya, hiçbir şeyde bakılmıyor ki. Bu nasıl bir yol? Hiç kamerayla... Aa tamam, gösterdi. Şuradan gideceğiz.
Aa, burada adam çıkmış ya. Burada biriyle. Aa, kameranın yerini değiştirdim. Ben nasıl yaptım? Ha, buna basınca kamera birazcık düzeliyor. Bunu da dövdük. Güzel. Sarı şey de oldu. Şuraya şöyle bir atalım. Of of of. Ne oldu? Chaos oyumuz arttı bayağı be. Şöyle ilerleyelim. Pardon. Şu tarafa gideceğiz. Evet, bura açıldı. Ve Zora'nın kılıçları buradaymış. Güzel. Tamamdır. Şuradaki alalım. Ver bakayım. Şunlarda ne var?
あった、刀。
Me.
でも3本あるよ。ゾロの刀どれだ？
3 tane kılıç var.
もういい、予 定変更だ。
Zora'nınki hangisi? Aa, şurada bir şeyler var.
直ちにロロノア・ゾロを処 刑しろ。
Bu kapı falan açılmayacak mı? Nereden gideceğiz ki? Ha, buradan.
なんだと、約束が違うぞ。
Selamun aleyküm.
ルフィさん、処刑が早まったみたいです。急いでください。
Ya bizim gruba böyle şekil yapıyorlar ya, beni ayar ediyorlar. Tokat manyağı yapalım lan.
なんだか騒がしいわね。
Ne oldu?
私には好都合だけど。
Süre başladı. Şurada bir şey var, o neymiş?
保管庫の守備 を強化しとけ。
Bakalım hemen hızlıca. Şurada mavi bir şey çıktı.
あそこには貴重な海図が あるからな。
Yetişiriz herhalde. Hızlıca gidelim.
やばい、海軍がこっちに 来た。
Görüşümüzü şöyle düzeltelim. Şuradan şöyle. Bu neymiş? Az Nami var la burada. Ne yapıyorsun kız burada? Buna da bir şey yapılmıyor ki. Şu gelen soru işaretini döveceğiz demek ki. Kamerayı nasıl ayarladık ha böyle. Birazcık oyun alışma süresi biraz sıkıntı, kamera bakış açısını ayarlamak. Siz ne yapıyorsunuz oğlum, bir dakika sakin olun, hepinizi döveceğim. Hah, geldi. Oo, dişli bir rakip. Hop. Saçlar şekil çıktı yalnız.
ふう、誰だか知らないけど、なんだ？
Tabii ki de kurtaracağız seni. İleride bizim takıma girersin belki.
あった。バギーって確か <laughs> 相手が
Bir map aldık hemen.
観念しろ。
Aa, süre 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 süre, koş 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 da koş oraya koş, öldürecekler adamı. Bir dakika kardeşim, sen de sonra ilgilensem oluyor mu? Zoro'nun yanına yetişmem lazım şu an. Hiç kusura bakmayın. Öldürecekler oğlum, adamı öldürecekler. Bura açık mı? Bura değil, o zaman buradan dolanacağız. Koş oğlum koş Luffy. Zoro gidecek oğlum. Zoro'yu öldürecekler.
ピストル。
Ben şu kamera açısına ha. Koş koş, çok az kaldı. Bir dakika kaldı. Anana. Geldim Zoro. Geldim oğlum, geldim.
ゴムゴムの
Şöyle şunları bir daha atalım hemen. Aha. Kurtardık galiba.
ロロノア・ゾロ、貴様の強さなど俺の権力の前にはカス同然だ。構えろ。
Ay, tipine soktuğum geldi. Kola bak kola.
俺はこんなところで死ぬわけにはいかねえんだ。
Ölemezsin Zoro.
あい つ
Dünyanın en iyi kılıç ustası olman lazım senin.
天 国まで名前が 届くように、世界一強い大剣豪に な ると
Tüm dünyaya duydurman lazım. Evet, dünyadaki en güçlü swordman olman lazım senin.
約束したんだ。だからこんなところでくたばるわけには。
Burada köpek gibi ölemezsin dostum. Geldik dostum, geldik. Relax. Relax. Biz geldik. İşe yaramaz bizde. <laughs>
てめえ、一体何者なんだ。
俺は海賊王になる男だ。
Evet. Biz korsan kralı olacak adamız.
ほら、お前の宝物 どれだ？
Bunlar senin ya. Hangisi senin olduğunu bilmediğim için hepsini aldım.
三 本とも 俺のさ。
<laughs>
俺は三刀流なんでね。
Üç kılıç stili kullanıyorum diyor.
ここ で俺と一緒に海軍と戦えば政府に立てつく悪党だ。このまま死ぬのとどっちがいい？
てめえは悪魔の息子かよ。
<laughs>
まあいい。ここでくたばるくらいならなってやろうじゃねえか。海賊に。
Evet, takımımıza katıldı. Güzel.
ロロノア・ゾロ、モーガン大佐への反逆により処刑する。
Biz kimle kapışıyoruz şu an onu bile fark edemedim ama bakalım şöyle bir etrafa. Şöyle seçme meçme var mı? Tuşları da tam bilmediğimiz için bakınıyoruz. Bu ne diyor? Evet. Ha.
海賊にはなってやるよ。
Şu sarı şey durunca galiba ikimiz beraber saldırıyoruz.
いいか、俺には野望がある。世界一の大剣豪になることだ。
Tabii ki de sen olacaksın Zora. Oo, Zora bayağı hareketli ya.
お前の上 に言ってられねえ。
世界一の大剣豪。海賊王の仲間ならそれくらいなってもらわねえとこれが困る。
Yapıştır Zora. Aha biri geldi. İşaretleyelim.
ゴムゴムの
Rifle. Bir KO. Tokatla tokatla tokatla. Anon. Zora yapıştır oğlum sen de. Bizi yalnız bırakma. Koy oğlum. Bir dakika. Aynen gelmişler. Şunları bir dalalım hemen. Oo. Şu şey de oldu, onu nasıl kullanıyoruz acaba? Şöyle vuralım bir kere de. Şöyle basarsak ne oluyor? Şuna basarsak. Buna basalım. Evet.
さっきの偉そうなやつがいねえぞ。
Tamam.
見つけてぶっ飛ばしてやる。ゴムゴムの。
Şu şeye gitmemiz gerekiyor yüksek ihtimalle. Gidelim. Buradan değil. Buradan. Ha tamam. Şimdi çözdüm muhabbeti. Boşuna burada zaman harcamışız.
あの小僧、噂に聞く悪魔の実シリーズの何かを食ったに違いねえ。
Evet yedik, yiyemez miyiz kardeşim?
ピストルがダメなら切り殺せ。とっととそいつらを始末しろ。
ゴム人間。それにロロノア・ゾロ。あんな奴らと戦えるわけがない。
弱音を吐いた奴は俺が死刑にしてやる。
Başarım kazandık.
俺の部下に弱卒はいらん。
Şuradakilerle de kapışalım.
どうかしてるぜ、この国は。
Gelin bakalım oğlum. Zoro dal oğlum. Vay bayağı iyi. Aa, soru işareti çıktı. Soru işaretine hemen koşalım.
Buradan gideceğiz. Sağdan. Soru işareti. Nerede? Burada bir yerde. Allah Allah. Bunda mı? Bunda da değil. Neredesin la? Gençler bir izin verirseniz. Buradaki bir şeyi bulmaya çalışıyorum da. Ya şunu yen diyormuş. Tamam dur şuradan gidelim. Gidelim o arkadaşı yenelim. Önceliğimiz o galiba. Aa, kontroller. Şuradan. Evet tamamdır. Gel. Sonra ne yapıyorsun la? Dal oğlum dal. Abi bir şeyler yaptım ama yanlış da yaptım.
俺の命令は絶対だ。逆らった奴は残らず処刑して やるぞ。
Tamam bunu yendik. Şöyle bir vuruş yapalım. Bir ortalık bir temizlensin rahat rahat.
ルフィさん、こんな海軍潰しちゃえ。
Aa, soru işareti. Bunları da bir yenelim hızlıca. Defeat Marine Commanders. Tamam. Oy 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 dur dur abi dur acı. Acı bize abi. Şu beraber saldırıyı bir türlü kullanamadım. Tuşları alışamadık. Evet. Buradakileri yendiğimize göre şuradan şöyle bakalım. Burada mı bir şey var acaba ya? Can yok. Vur zor abi. Hepsini tokatla abi. Biz hemen şu boss sondaki adama gidelim abi. Şurada bakalım. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Luffy acıkmış çünkü.
Selamun aleyküm. Sen misin oğlum bizim ekibimize katılan adama yamuk yapan?
コビーの夢をぶち壊しやがって。
Neredesin lan?
お前は俺がぶっ飛ばす。
黙れ。偉い人間がやることは全て正し いんだ。
Konuşma lan. Sen konuşma lan esas. Yapıştır Zoro oğlum.
身分も低い、称号もねえ奴らは俺に逆らう権利すらねえことを覚えておけ。
Tokatla oğlum. You can use the Kazuru Max. Tamam, Max zaten o. Tamam.
ゾロ、手貸せ。
Dur bir saniye abiciğim.
いくぞ。
Aha bastık yanlışlıkla, ananı satayım.
おう、任せろ。
Neredesin lan? Al.
ゴムゴムの
Double saldırı.
三刀流。
Yapıştır oğlum.
逆問答。
Of of of. Hepsi dağıldı. Oğlum adam düşmedi lan, o kadar sağlam vurduk. Abi de rifle koyayım sana. Bana mısın demiyor oğlum ya. Hop şöyle bir dodge. Şöyle bir kanon çakalım. Dur abi tamam, şaka yaptım. Tamamdır, yendik, güzel.
俺は海軍大佐、この手のモーガンだ。
ほらルフィ、よろしく。
何をぼさっとしてやがる。とっととそいつらを始末しろ。ピストルがダメなら切り殺せ。
Kesin adamı. Parçalayın Luffy'yi.
ゴムゴムの
Aha.
ムチナイス。
Hop Zoro.
ゾロ。
お安いご用だ、キャプテン。
Aferin, böyle ol hep Zoro. Ara kaptanına ayak uydur.
ルフィたちがモーガンを倒したことにより、結果的に町
実質、町を救って もらったこと には一 度感謝し。
Ben oyuna girmeden önce bir yere girdim arkadaşlar. Hani böyle tuşlara bakayım diye.
しか し君ら 海賊を前にして黙っていな。
Bir girdim, herkes 100 level. Beni bir tokatladılar.
そここの
Sonra çıktım, dedim ki geç videoya ya.
行くか。
Oyunda öğreniriz dedim oyunu.
君も
Bir girdim böyle Doflamingo falan var. Bende bir level Luffy var.
待ちたまえ。
俺ルフィさん。
Hemen dedim çık oradan.
やったなこの 野郎。
Ben niye hızlı hızlı geçtim ya? Ya bir tane yumruk yedik. Anime ile aynı ilerliyor. Sadece şeyleri değiştirebiliyoruz.
やめたまえ。
Mesela Ace'in öldüğü şeyi kurtarabiliyoruz Ace'i.
マーチャント、僕を海軍に入れてください。
中佐。
Lütfen beni de oraya alın. Şey, denizcilere kabul edin.
僕は
海賊にやられた同志は数知れ。
大した猿芝居だったな。
あとはコビーがなんとかする。ルフィ、ありがとうございました。このご恩は一生忘れ ませ
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Asla unutmayacağım bunu benim için yaptığın şeyi.
ん。また 会おうな。
Tekrar görüşelim. Dedik ve birinci bölümün sonuna geldik arkadaşlar.
やったな。
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.